Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Neye niyet ediyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ediyoruz. Alın, kabul edin lütfen. Şimdi aklınızdaki kişinin önce güncel durumuna bakalım. Daha sonra şu an size ne söylemek isterdi? Bir ona bakalım. Olur mu? Evet, aklınızdaki kişinin şu an güncel durumunda neler var? Hemen onları okumaya çalışalım. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin günceli kaygı yaşadığı durumlar var. Bakın tam şu an kaygı yaşadığı durumlar var. Bundan dolayı iyileşmek istiyor. Yani içinde bulunduğu durum, sıkıntı neyse çok kaygı yaşatıyor ona. Maddi kaygılar daha çok görünen. Bu konuda hayatında bolluk, bereket olsun istiyor. Kaygısı şu anda görünen bu. Ve bazı konularda da kararsız aslında. Yani son kartta yin yang çıktı. Zıtların uyumu gibi bir şeydir. Kararsız olduğu durumlar mevcut durumunun acaba ona aslında iyilik getirdiği mi? Bu durum içerisinde bunun ona faydası var mı? Bundan dolayı kararsız. Ne yapmak istediğini de çok fazla bilmiyor ama kaygılı şu an içinde bulunduğu durumda. Peki neden bu durumda diye soralım. Neden bu durumda? Bazı konularda zafer kaybetmiş aslında bundan dolayı ve dinlenmesi de bundan. Dinleniyor şu an. Ruhani bir boyuta geçmeye çalışıyor aslında. Dinleniyor. Evet, tapınak yolu, çok derin düşünüyor. Orada üstte kartlarda da zaten bir iyileşme vermişti. Tamamen şu anda içine çekilmiş bir durumda. Bakın altın tutan erkek birinden bir beklentisi var. Bir para beklentisi. Zaten kaygıları da üst tarafta da söylediğimiz gibi parayla alakalı ve bunun için meditasyon yapıyor ya da dua ediyor diyelim. Kaygıları tamamen maddesel şu an. Bundan dolayı da bazı kararsızlıklar yaşıyor. İçinde bulunduğu durumdan çıkmak için planlar yapıyor ve birinden bir maddi beklentisi var. Böyle ümit ediyor. Şimdi peki sizinle ilgili şu an ne düşünüyor? Şu an sizinle ilgili ne düşünüyor? O benim ay tanrıçam. Sizin için bu şekilde düşünüyor. Her yönüm, her yolum ona. Sizi gördüğü yer de burası. Ama bazı yanlış davranışları olmuş size. Hile yapmış. Bunu da farkına.
Ve aynı zamanda dengem de o benim denge meleğimdi, ona yanlış yaptım diyor. Arkadaşlar aranızda iletişimi olmayan ya da küslük olanlar varsa tamamen onlarla uyumlanır. Çünkü ben dengemi kaybettim, bir yanlış yaptım sana diyor. Ve evet, bir bağlantı istiyor, şefkatle duyulan, arzuyla duyulan. Aslında sen benim için buydun ve hayatın içerisinde benim dengemi sen sağlıyordun ama sana bir hilekarlık yaptım, bir yanlış yaptım. Çünkü içinde bulunduğum durumda bakın finansal sıkıntılarım var. Gündeminde de zaten bu çıkmıştı. Tamamen finansal sıkıntılardan dolayı size öyle davrandığını söylüyor. Peki kalpte ne geçiyor diyelim? Evet, şu anda sana düşmanlık yaptığımı düşünüyorsun. Beni böyle görüyorsun diyor. Bu durumu toparlamak için kendime güvenimin gelmesi lazım. Arkadaşlar şu ana kadar olanlarda tamamen maddiyatla alakalı. Kendime güvenimin gelmesi lazım. Bu durumdan sonra bir yolculuk yapacağım sana güvenimi, bugüne kadar sana kaybettirdiklerimi, şu anda düşmanlık enerjisi içindesin bana biliyorum diyor. Ama şu anda kendime güvensizim. Maddiyattan dolayı sıkıntılarım var. O döngüyü tamamladığım zaman, düzelttiğim zaman ilk işim sana yolculuk olacak. Çünkü sen benim sevgi meleğimsin. Yani sevgiyi seninle görüyorum. Hem şefkat de büyük ihtimal arkadaşlar bir kısmınız kolektifte maddi yardımda da bulunmuş olabilir ya da manevi olarak desteklemiş olursunuz. Evet, buna ihtiyacım var ama şunu bilmeni isterim ki benim kalbim sende. Kalp tutan erkek çıktı. Peki arkadaşlar, diyelim ki buraya kadar da neyi anladık? Maddi sıkıntılarından dolayı sizle aranızda bir açıklık, bir ayrılık, bir küslük varsa bunun tamamen sizle alakası olmadığını, kendinin sıkıntılarından dolayı olduğunu ve sizi özlediğini söylüyor. Bunları çözdüğüm zaman, sana da yanlış yaptım farkındayım. Bunları çözdüğüm zaman, çözümlediğim zaman kendime güvenim gelecek ve yolculuğumu sana yapacağım. Çünkü seni çok özlüyorum. Aklında olması gereken tek şey seni sevdiğim kalbimin sende olduğu diyor. Peki bu süreçte niyet olarak ne yapmak istiyor? Bakın kutlamalar, yani sizinle ayrıysa barışmayı, eğer söz nişan gibi durumu, yani ilişki bir tık ilerlediyse, ilerideyse bir nişan, söz, düğün yapmayı düşünüyor. Ve bunu bakın yine düşünen adam bunu düşünüyor.
Ve diyor ki bakın yine güç meleği, gücümü toparlamam lazım. Onun için çok düşünüyorum diyor. Ve sihirbaz ve ayna diyor ki sen benim yansımamsın. Aslında biz biriz. Yani sen bensin, ben sensin. Ben bir yere baktığım zaman kendimi sende, seni kendimde görüyorum. Ve biliyorum ki bunu değiştirebilirim. Gücümü topladığım zaman eski durumumuza dönebiliriz. Evet, güneş kartıyla da yeni başlangıçlar olacak dedi niyetinde. Peki melekler ne diyor? Biz sizin niyetinize çekelim. Bu konuyla alakalı bir aklınızdaki kişinin niyetini çekelim. Önce aklınızdaki kişinin niyeti olsun. Diğer kart da sizin niyetiniz olsun arkadaşlar. Evet, bırakmak. Bir dönem ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayata devam etme zamanı. Evet, geçmişi geride bırakacak. Ve yeni başlangıçlar, güneş kartıyla da söylemişti zaten. Hayatına devam etme zamanı, geçmişi bırakacak, maddi sıkıntıları düzeltecek, bu ayrılık ya da küslük geçecek ve yeni başlangıçlara başlayacak diyor melek kartı. Evet, sizde de diyor ki ateş ikilisi kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Şimdi bu süreçten sonra kendine geldin. Yani bir işin, bir projen varsa bunlara devam et. Çünkü melekler sizi destekliyor. Çünkü açılımda da şunu söyledi. Aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz ki bunu dinliyorsunuz zaten şu an. Ama bu konuda başarılı olacaksınız. Evren size hareket edin. Bir adım öne geçin diyor. Çünkü karşı taraftan size gelecek olan yeni başlangıçlar var. Ve evren de diyor ki size melekler, evet siz de harekete geçin. Evet arkadaşlar, ne diyelim? Yine bütünün hayrına olsun.